Devlet Bahçeli komisyon eğer İmralı'ya gitmez ise üç arkadaşını alıp kendisi gidecekmiş. Değerli basın mensupları, Bahçeli'nin bu açıklamasının nedeni komisyonda adaya gitmemek konusunda düşüncenin ağır basmış olmasıydı geçen hafta ve onun yerine uzaktan bir telekonferans planlanmış. Bu görüş ön plana çıkmıştı. Komisyondaki birçok üye tarihe terörist başının ayağına giden milletvekili olarak geçmek istemiyorlar. Bu milletvekilleri yarın seçimlerde, belki de iki bin yirmi altıda yapılacak seçimlerde sokağa çıktıkları zaman Türk halkından sen neden İmralı'ya gittin sorusuna muhatap olacaklarını biliyorlar. Komisyon üyesi olmak zorunda kalan vatansever milletvekillerine sesleniyorum. Çünkü biliyorum ki bazılarınız olmak zorunda kaldınız. Bir teröristin ayağına giden adam olarak tarihe geçmeyin. Çocuklarınıza ve torunlarınıza böyle bir miras bırakmayın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon üyesi milletvekillerinin İmralı'da Öcalan'ın ayağına gitmesinin bahsettikleri bu çözüm süreciyle ne faydası var? Bu soru da cevaplandırılmalı. Öcalan diğer devlet yetkilileriyle konuşmadığı ve onlara söylemediği neyi milletvekilleri İmralı'ya gittiklerinde onlara söyleyecek? Cevap hiçbir şey. Peki neden bu ısrar? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin Öcalan'ın ayağına gitmesi, Öcalan'ın Kenya'da yakalanıp getirilmesinin intikamı, Türkiye'nin sembolik mağlubiyeti olarak sunulacak dünyaya. Mudanya Mütarekesiyle Yunan ordularını denize döken Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularıydı. Şimdi aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekilleri Mudanya açıklarındaki İmralı'da Öcalan'ın önünde diz çökecekler, öyle mi? Biz Zafer Partisi olarak buna şiddetle itiraz ediyoruz ve adaya, İmralı'ya, Öcalan'a gitmeyin, bu fırsatı vermeyin, bu süreci sona erdirin diyoruz.